Voice Gaming'den herkese merhabalar. on dokuzuncu bölümle karşınızdayız. Ve on sekizinci bölüm üstüne güzel bir bölüm olmasını planlıyoruz. Çünkü madenimiz çok, imkanımız çok. Değil mi Fatih?
Evet. Öncelikle şu tarlayı halledelim.
Öncelikle o tarlayı halledelim. Ve şimdi planlarımızı anlatıyorum. Gördüğünüz üzere on tane balkabağı tohumumuz var. dört tane karpuz tohumumuz var. Onları en sona bırakacağız. Ve bakın
Bugün e, büyü masası ve örs yapalım mı?
bugün burada ne var? Bakın. Döndürüyorum. Ray. Evet, rayımız var ve güçlendirici ray da yapacağız. Ee, sandığımızda on dört tane altınımız var. Ve yanmış olarak da on dokuz tane var. Toplayın ne yapar, kırk yapar demeyeceğim.
Aha.
Elimizde otuz dokuz kırk üç tane demirimiz oldu. Bununla da yetmez ray yapacağız.
O zaman ben bir büyü masası yapayım.
Sen bir büyü masası yap. Üstte elmaslar var, üstteki şeyde. Ve bu arada bir sürü elmas bulduk on sekizinci bölümde.
Biliyorum. Evet, büyü masasını nereye koyacağız?
Büyü masasına ayrı bir şey yapacağız. Eklenti arka tarafı ev için. Onu ben ayarlayacağım. Sen büyü masasını yap, bekle. Şimdi e, gel bir tren yolunu dizmeye başlayalım. Ya da bir şu altınlardan power rail yapayım. Yani güçlendirici ray. Power rail dediğime bakmayın. İngilizce alışkanlığından oluyor bunlar hep.
Oo, büyü masası yaptım ve başarı kazandım. Aa.
Yanlış hatırlamıyorsam böyle yapılıyordu.
Ve doğru.
Evet. Evet, doğru yaptık.
Bu arada bizim bir tane daha havucumuz var. Bak elimde ne var?
Büyü masası dostum.
Evet.
Sen harikasın. Tamam, elimizde yirmi dört tane güçlendirici.
Şimdi e, o büyü masası için bir yer yapacaksak ben biraz ağaç toplayayım.
Ha, biraz ağaç toplasın. Ben de power rail'leri yerleştireyim. Şeye at elindeki.
Rayları mı?
Yok. Ha, ray da at.
Demir atayım mı?
Demire gerek yok da şeye at ya. Ee, ama adını unuttum.
Kızıl, kızıltaş atayım mı?
Hayır, vagon.
Vagon bir tane var zaten.
Tamam, vagon at at. En sonunu koyacağım. Kanka, bu bölüm iyi olacak.
Her bölüm gibi.
<laughs> Şimdi bir şey yap, sessizlik sağla. Bir planım var. Tamam, şimdi şeylerimizi yaptık. Kızıltaş meşalelerimizi yaptık. Ya biliyorum bir fesatlık çalışacak seni. Sen nasıl bir çocuksun ya? Keşke şimdi arkadaş vuruş açık olsa da bir ağzına ağzına döşesem buradan. Dur. Bak ya. Lan! Gitti. Niye gitti? Fatih! Heh, tamam geldi.
İnternette bir sorun oldu herhalde.
Yalan ama.
Doğrusunu söyleyeyim mi?
Söyle, gülecektin, güldün, kahkaha attın.
Şey, mikrofonu kapatayım derken.
Komik değil. Susar mısın? İkinci yolu niye yaptık diye soruyordun ya. Kızıltaş mesaisini koyacağız işte, akıllı. Bu kadar aralık.
Şalter koyalım. Kızıltaşımız bitmez böylece.
Çocuk ne gerek var böyle şeylere ya. Bayırda lazım olacak bu güçlendiriciler. Yine de ben şuraya yanayım.
Yalnız onun bol miktarda olması gerektiğini biliyorsun değil mi?
Bayırda mı?
Hı hı.
Ayarlarız.
Kaç rayda bir tane atalım? Altı, altıda bir mi?
Şöyle bir atayım da ben dur. Naber? Aklıma Çiçek Abbas'taki atışma geldi. Adamlar yılın disini atıyordu birbirine. En alttaki çalışıyorsa güzel. Şimdi üste doğru gidelim. Şurada bir tane alalım. Şuraya atalım. Güzel Fatih, güçlendirici rayımız bitti.
Tamam, gel eve bir yat, bir uyu, bir dinlen.
Hadi dalalım eve. Hey dostum, zombi gibi duruyorsun.
Neyse. Orada yazıyor Went up in flames diye.
Ha.
İşte o bana çok kötü şeyler hatırlatıyor.
Went up in flames. Bir de try to swim in lava var. Lavın içinde.
Evet, o düzeldi Allah'tan. Lavda yüzmeye çalışmak nedir?
Kanka yalnız altına ihtiyacımız var biraz daha.
İnelim mi?
Ya da bir düzenleme yapacağım yetmezse.
Köy bulaydık ya. Sen yatıyor musun şimdi, ne yapıyorsun?
Yatmıyorum kanka. Şu anda iş görüyorum. Yatmıyorum senin gibi.
Tamam, tamam o zaman.
Büyü masamız var. Kitaplığımız yok. İnekleri şey yapmamız lazım azıcık.
Bir dakika, inekleri şey yapmak ne demek Fatih?
Çoğaltmamız.
Şu üç rayda şey olur değil mi? Sıkıntı çıkmaz. Bir gelsene ray tarafına. Şuradan böyle buraya kadar hızlansa şurada araba çeker herhalde. Şurada bıraksana.
Çeker ya, çeker ya.
Neyse çekmezse ayar veririz ya. Şunu kadar.
Oo, çok güzel görünüyor da oraylar çok sık koymamış mısın?
Az kaldı lan Fatih.
Bir tane al şu, al, alayım geleyim.
Çıktım çıkacağım. Dur. Ayarı verdim. What's in your head?
In your hand.
Olmazsa şuraya bir tane daha atalım. Oha! Resmen zombi tecavüzünü vardı.
Kömür alayım mı?
Bir dakika abi. Şurayı çok, şunu gereksiz yapmışız şuraya bir kere.
Benim yirmi dört tane demirim var. Bir şey yapayım mı? Ee, yay, ray.
Ya ne işe yarar oğlum? Normal rayda sıkıntı yok. Normalde kırk üç tane rayımız var.
He. Tamam o zaman.
Bizim altına ihtiyacımız var şimdi.
Bir köy bulaydık.
Köy en son usta, biraz o iş kaldı anlatabildim yani köy. Köy sıkıntılı iş ya. Tamam, şanzıman buradan çektikten sonra şurada çıkar. Şuradan geniş bir dönüş alır. Buraya sonra güçlendirici koyacağız. Şimdilik el emeğiyle gideceğiz burada. Kendimizi.
Sen kaç levelsin şu an?
otuz iki.
dört de bende var kanka.
Tamam, tren yolumuzu tamamladık. Şimdi e, vagonla bir deneyim.
Eğer boş vagon giderse iyi. Çünkü e, sen içindeyken daha hızlı gider.
Ben içindeyken gideceğim zaten. Boş vagon sallamak gibi bir fantezimiz yok yukarıya. Where is the wagon?
Bir vagona iki kişi binebilir.
Yok kanka, öyle bir fantezi yapmamış Minecraft'ın. Hadi şu bayrağı çek. Çekiyor lan. Çekiyor, çok rahat çekiyor hem de.
İleri tuşuna ben
Oha, sonuna kadar da götürüyor kanka, tamam tamam.
götürür ya, ne sandın Power Drive?
Ha, zaten W'ye basınca da birazcık kalkıyor ya, iyi.
Evet öyle oluyor.
Şurada biraz yavaş gideceğiz inerken.
Önemli değil be ya.
Raylar bu arada çok güzel gözüküyor. Kırmızı.
Aşağı yolluyor mu?
Yolla.
Baba yolluyor.
Hmm. Örs de yapalım mı bugün?
Yapalım. Ee, örs yapalım. Büyü masası için şey topladın mı? Ağaç topladın mı?
Büyü masası için. Zaten büyü masasını yaptık. Birkaç tane inek, birkaç tane inek öldüreyim.
Birkaç tane inek öldürmeden önce sandığa bak. Deri var mı?
Vardır herhalde.
Dört, dört tane deri var.
Var mı?
Yeter mi sana?
Neyine yetecek ya? Hiç yetmez.
Kaç tane lazım?
Epey bir lazım.
Kaç tane? Hesaplayıversene oğlum. Konuş bir. Sesin gitti. Evet. Her an kopabilir. Fatih gitti. Fatih gitti beyler. Çünkü belliydi sesinden. Fatih yüzde ellisini zor tutuyoruz Fatih. Sizi niye çiftleştiremiyorum ben ya? Allah, bunlar kapalarında çiftleşmiyor mu acaba? Biz onu hiç hesaba katmadık. Dur lan, sizin üstünüze deneyeceğim, bekle. Oo, yılın da ilk yağmuru yağıyor be. Herhalde oyunun başından beri ilk. Yalnız şu ses çok sinir etti beni. Arkadan da bir örümcek zaafımı kullandım. Oyunda değildim. Adam o. Beyler çiftleşmenizi istiyorum. Hadi dostum, yapabilirsiniz. Lanet pislikler. Hadi ya, ama deri düşmüyor ya. Evet. üç. üç tane inekte bir deriyi bulabildik. Üstad ne demiş? Yoksa demirin git kendin ara. Ya hep mi bir şeyle uğraşırken gelirsin? Biz şimdi deriyi nereden bulacağız ya?
Bu arada Fatih'siz gerçekten çok yavaş oluyor oyun. Geçmiyor bana göre. O yüzden ben bir selamı vereyim. on dokuzuncu bölümü de bitirelim. Bu hepimiz için sağlıklı olan olacak. Ve şimdi okçunun üstüne doğru gidiyor. Sağ kanattan bildirme yaptı. Okçu daha isabet ettiremedi ve okçu ölüyor. Burada inek buldum. Nerede? Ha, hadi dostum oyun oynayalım. Savaş mı istiyorsun? Ve on sekizinci bölümü çektik. En uzun bölümümüz olacak. Neredeyse yarım saat best of yaptık. Orada zaten madende bayağı bir şey yani macera yaşadık o bölümde. Ve ben bu bölümü bitireyim. En iyisi. on dokuzuncu bölüm. Sonuna geldik. Ne çabuk geçti değil mi? Ve saç baş, kafa göz, hep ok. Neyse, uzun lafın kısası on dokuzuncu bölümün sonuna geldik. Herkese hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.